Samimiyet, insanı en güzelleştiren şey samimiyeti. Samimiyete çok dikkat edeceğiz. Ama yiyecek olarak Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uymak lazım. Zeytinyağlı yiyecekler yerdi Peygamber Efendimiz. Hatta mesela her yiyecekte şu, onu zeytinyağlı, zeytinyağlı hep ona söylerdi.
Evet.
Karışık tahıla önem vermiştir Peygamber Efendimiz. Sırf buğday ekmeği yememiştir. Karışık tahıla önem vermesi de manidardır.
Hı hı, hı.
Sulu yiyecekler yemiştir. Kavun, karpuz böyle o tip yiyecekler. Sebzeye çok önem vermiştir. Kabak yemeni çok tavsiye etmiştir Peygamber Efendimiz. Yani hafif yiyecekler.
Evet.
Çok da yemek yemiyordu Peygamber Efendimiz. Onu da ashabına tavsiye ediyordu. Az yemek yemek her zaman çok iyidir.
Evet.
Bol su içmek, zeytinyağlı yemek, evet.
Olsun.
Bu zeytinyağlı yemek lazım bolca. Zeytinyağı, Peygamberin sünnetine uygun yiyeceksiniz. Meyvelerden kavun, yağlardan zeytinyağı, ondan sonra hafif yiyecekler, yani ağır yiyeceklerden kaçınmak, ekmeğe biraz arpa unu karıştırılması Resulullah'ın sünnetidir.
Hı hı.
Ondan sonra hurma yenmesi, çok az ama hurma fazla değil. Peygamberimiz de az yiyordu hurmayı. Süt içilmesi zaman zaman az miktarda sulandırılmış olarak süt içilmesi.
Evet. Hı.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.